Tayyip, Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar, hiç şüphesiz ki şu şekilde diyoruz. Yani sorulduğu zaman Allah nerede konusunu sorulduğu zaman Allah her yerde cevabı yanlıştır, yanlıştır, yanlıştır. Ne Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu cevabı vermiştir, ne de Ebu Bekir, ne de Ömer, ne de Osman, ne de Ali, ne de hangi sahabi olursa olsun diyoruz. Bu cevap Mu'tezili ve Cehmiye cevabıdır. Yani İslam e, fırkalarının cevaplarıdır ama ehl-i sünnet vel cemaatin, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabilerin akidesini taşımayan bir cevaptır diyoruz. Çünkü baktığımız zaman e, Kur'an'a Allah Azze ve Celle yedi surelerde bunu diyor. İnne rabbekumullahu lezî halaka semavati vel ard fi sitteti eyyamin thumme isteva alel arş. Yani Allah arşın üzerindedir diyor Allah Azze ve Celle Bakara suresinde. Kur'an'ı okuyan kişi bunu bilir. İkincisi olarak da Allah Azze ve Celle ne diyor arkadaşlar? İleyhi yes'adul kelimut tayyibu vel amel salih yerfa'u. Yani Allah Azze ve Celle güzel ameller kalkıyor, gidiyor. Vel amelu salih yerfa'uhu. Kalkıyor, gidiyor. Ve Allah Azze ve Celle e, diyor ki emintum men fis sema en yursile aleykum hasibe. Sizler emin oldunuz mu? O semaların üzerinde, göklerin üzerinde kişi ki size e, azap gönderecek. Ve arkadaşlar e, Muaviye İbni Hakem es-Sülemi hadisinde geldiği kadarıyla o hadis ki Müslim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sormuştur bir e, kadına, nerede Allah? Demiştir ki fissema, yani göklerin üzerinde. Onun için arşın üzerinde. Onun için barakallahu fikum e, bu konu bu konu selef alimleri, sahabiler veyahut da tabiiler veyahut da onların izlerinde, onların yollarında yürüyen kişiler arasında ne hiçbir şekilde ihtilaf olmamıştır. İcma konusudur diyoruz. İcma konusudur diyoruz. Ve bunu gördüğünüz kadarıyla bu konuda hadisler açıktır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Ela te'menuni ve ana eminun men fis-semâ.
Buhari ve Müslim hadisinde sizler bana inanmıyor musunuz? Bana güvenmiyor musunuz? Ben sizlere Allah'ın göklerinden vahiy indirilen bir peygamberim. Allah'ın göklerinden üzerindeki olan Allah'tan. Allah'ın gökün üzerindeki olan Allah'tan diyor. Onun için arkadaşlar Eş'ari veyahut da Maturidi veyahut da Cehmi veyahut da Mutezile akidelerini lütfen bırakalım. Lütfen bırakalım. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabilerin akidelerine dönelim. Yeter şimdiye kadar bu cahillik. Ama Allah Azze ve Celle ilmiyle her mekanda, ilmiyle her mekanda. İmam Malik'e soruluyor. Allah Azze ve Celle nasıl istiva etti, nasıl göklerin üzerinde nasıldı? İmam Malik diyor ki yani istiva malum, oturması, Allah Azze ve Celle'nin göklerin üzerinde olması bilinmiş ama nasıllığı meçhul. Vel iman bihi vacib. Buna inanmak vaciptir diyor. Ve, ve bu nasıllıktan soru sormak bid'attır diyor. Çünkü Allah Azze ve Celle insan kullarına benzemiyor, mahluklarına, yaratıklarına benzemiyor. O başka bir konu. E bu konuyu da Ebu Hanife'de aynı şekilde kararlandırıyor. Ebu Hanife'de aynı şekilde Fıkh-ı Ekber kitabında, ona nispet edilen kitabında veyahut da Ebu Yusuf ve Muhammed bin Hasan, onun en büyük öğrencileri bu şekilde diyor.